Merhaba gençler. Bugünkü konumuz Türkiye'de göçlerin mekansal etkileri. Göç, toplumların hem sosyal hem de ekonomik yapısında değişiklikler meydana getiren bir nüfus hareketidir. Bu yer değiştirme hareketi bazı yerlerde nüfusun azalmasına, bazı yerlerde nüfusun artmasına neden olmaktadır. Bu açıdan bakıldığında özellikle göç alan yerlerde ortaya çıkabilecek mekansal değişiklikler şu şekilde ele alınabilir. Artan nüfusla şehirlerde taşıt sayısı artmakta ve mevcut yollar yetersiz kalmaktadır. Öncelikli olarak göç alan yerlerde nüfus yoğunluğu yaşanacağından dolayı şehirsel altyapı yetersizlikleri ortaya çıkar. Bu bakımdan İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa gibi illerde bu soruna çok sık rastlanır. Göç alan yerlerde baş gösteren bir başka sorun da trafik yoğunluğudur. Yerleşim alanları açılmasına yönelik orman alanlarının tahribi veya verimli tarım alanlarının bu manada kullanılması gelecekte çevre sorunlarının yaşanmasına zemin hazırlayacaktır. Bu sorunun önüne geçebilmek için yeni yerleşim alanlarının orman ve tarım alanlarının uzağında kurulması gerekir. Göçler sonucu şehirlerin kenar mahallelerinde oluşan altyapısı eksik, plansız ve düzensiz yerleşmelere gecekondu semtleri denir. Plansız şehirleşme gecekondu semtlerini de beraberinde getirmektedir. Son yıllarda hayata geçirilen kentsel dönüşüm projeleriyle bu sorunlar çözülmeye çalışılmaktadır. İstanbul, plansız şehirleşmenin önlenmesine yönelik kentsel dönüşüm çalışmalarıyla bu duruma örnek gösterilebilir. Geldiği kırsal kesimin sosyokültürel yapısını sürdürmeye çalışan bireyler, şehrin diğer semtlerinde yaşayan bireylerle uyum sorunu da yaşayabilir. Sanayi tesisleri önceden çoğunlukla şehir merkezlerinin dışına kurulmuşken, günümüzde yaşanan göçler sonucu şehirlerin büyümesiyle şehir merkezlerinde kalmaya başlamıştır. Bu durum çeşitli çevre sorunlarına neden olur. Göç sonucu nüfusu hızla artan şehirlerde plansız yeni yerleşme alanları oluşmaktadır. Haliyle bu alanlara belediye, sağlık, altyapı, ulaşım, eğitim ve benzeri hizmetlerin ulaştırılması konusunda ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Göç alan yerler sadece olumsuzluklarla değil, olumlu gelişmelerle de ön plana çıkmaktadır. Bu bakımdan bu tür yerlerde sosyal ve kültürel çeşitlilik artmakta, yeni iş gücü potansiyeli ortaya çıkmakta ve göç eden bazı bireylerin kayda değer niteliklerinden istifade edilebilmektedir.
Göç veren yerlere bakıldığında ise nüfusun yer değiştirmesi bir takım mekansal değişikliklere yol açar. Tarım ve hayvancılıkta üretimin azalması, kamu yatırımlarının kullanılmaz hale gelmesi, nüfus artış hızının yavaşlayarak belirli bir süre sonra durması ve nüfusun azalmaya başlaması bu sorunların bazılarıdır. Bunların yanı sıra kırsal alanda göç sebebiyle boşalan ev ve diğer eklentiler zamanla harabeye dönmekte, boş kalan tarım alanları erozyona maruz kalarak verimsizleşmekte, nüfusun azalmasıyla nitelikli iş gücü açığı oluşmaktadır. Sonuç olarak diyebiliriz ki, göç alan yerlerde sağlık, eğitim gibi alanlarda sorunlar oluşur ve bu hizmetler yetersiz kalır. Kentlerde hızlı nüfus artışı, trafik sorunları oluşmaktadır. Farklı yerlerden gelen insanların bir arada bulunması kültürel çeşitliliğe neden olur. Genelde genç erkek nüfus göç ettiği için göç alan yerlerde erkek nüfus artar. Düzensiz kentleşme meydana gelir. Önceleri kent dışında bulunan sanayi tesisleri kent içinde kalır. Altyapı hizmetlerinde yetersizlik görülür. Altyapının yetersiz kalması sel, heyelan, sağlık sorunlarına yol açar. Kentlerde insan sayısının fazla olmasından dolayı işsiz insanların oranı artar. Göç alarak büyüyen merkezlerde ekonomik faaliyetler gelişir ve çeşitlenir. Göç alan ülkede veya kentte nüfus artar. Nüfus artış hızı yükselir. Farklı kültürlerdeki insanların bir araya gelmesi bazen sosyal sorunları da beraberinde getirir. Göç veren yerlere baktığımızda, göç veren ülkede veya kırsal alanlarda nüfus azalır. Göç veren alanlarda erkek nüfusu azalır, kadın nüfusu fazla olur. Kırsal kesim yatırımlarında verimsizlik meydana gelir. Kırsal alanlarda araziler boş kalmakta, bağ ve bahçeler bakımsızlıktan bozulmaktadır. Göç veren yerlerde nüfus yaşlılardan oluşur ve iş yapabilecek insan azalır. Evet, şimdi de göçlere farklı bir açıdan bakacağız. Hep birlikte dinliyoruz.
Hayatımız boyunca birçok kez evimizi ve yaşadığımız çevreyi değiştirmek zorunda kalırız. Bu oldukça zor bir durumdur. Hele ki zorunlu sebeplerle başka bir yere göç edip hayatının geri kalanını orada sürdürmek en zoru olsa gerek. Göçler bir yerin sadece nüfus miktarı üzerinde etkili olmaz. Göç alan ve göç veren yerde nüfusun cinsiyet yapısı, yaş grubu ve yerleşme özellikleri de göçten etkilenir. Örneğin göç alan yerlerde genellikle erkek nüfusu kadın nüfusundan fazla olur. Çünkü iş bulma amacıyla yapılan göçlere çoğunlukla çalışma çağındaki erkek nüfus katılır.
Gecekondular. Göçler sonucunda kentlerin kenar mahallelerini oluşturan, altyapısı eksik, plansız, düzensiz yerleşmeler. Buralarda kırsal kesimden gelen halk, geldiği yerin kültür özelliklerini ve yaşam biçimini sürdürmeye devam ettiği için sorunlar adeta bir yumak şeklini almıştır. Kentlerin diğer semtlerinde yaşayanlar gecekondu bölgelerini ana sorun kaynağı olarak görür. Kentlerde gecekondulaşma sorununu çözmek ve görüntü kirliliğini yok etmek için son yıllarda kentsel dönüşüm projeleri hız kazanmıştır.
Şehirlerde yaşayan insanların çilesi trafik. Göçle kalabalıklaşan şehirlerde taşıt sayısının artması, buna karşın yolların yetersiz kalması trafik sorununu ortaya çıkarır. İstanbul, Ankara gibi şehirlerimiz bu sorunun yaşandığı yerlere sadece birkaç örnektir.
Sanayi tesislerinin şehir içinde kalması da göçün doğurduğu bir başka sorundur. Nitekim göçlerle artan nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak için hızlanan konut yapımıyla önceleri şehrin dışında olan sanayi tesisleri kent merkezinde kalır. Bu tesislerin kent içinde kalması bir yandan gürültü kirliliğine, diğer yandan da hava kirliliğine sebep olur. Şehirlerin planlanandan hızlı büyümesinin kaçınılmaz sonucu olan bu durumun düzeltilmesi oldukça güç ve maliyetlidir.
Göç alan yerlerde yaşanan diğer bir sorunsa alt ve üst yapı hizmetlerinin aksamasıdır. Bu sorunu çözmek ve artan nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak için yerleşim yerlerinde sürekli düzenleme çalışmaları yapılır. Buna bağlı olarak gürültü ve görüntü kirlilikleri neredeyse hiç bitmez. Öte yandan göç edenlerin konut ihtiyacının karşılanması için doğal çevreye de önemli zararlar verilerek sürekli inşaatlar yapıldığını görürüz. Bu durum gelecekte yaşanacak çevresel sorunlara da zemin hazırlayan en önemli nedenlerden biridir.
Sorun sadece göç alan yerlerde mi vardır? Elbette hayır. Göç alan yerler kadar göç veren yerlerde de önemli sıkıntılar yaşanır. Örneğin göç veren kırsal kesimlerde devlet tarafından yapılan okul ve hastane gibi yatırımlar boşa gider. Atıl durumda bırakılan binalar birkaç yıl içerisinde kullanılmaz hale gelir.
Ayrıca göç veren kırsal yerlerdeki nüfus azlığı yanında daha çok yaşlı nüfusunun kalmış olması da tarım alanlarının işlenememesine yol açar. Tarım arazilerinin boş kalması erozyonla toprak kaybını artıracağı için tarımsal verim düşer. Üretimin azalması ise gıda ihtiyacında dışa bağımlılığın en önemli sebeplerinden biridir. Görüldüğü gibi göç olayı hem göç alan yerde hem de göç veren yerde önemli sorunlara yol açmaktadır. Bu durumun önüne geçilebilmesi için temelde iş, eğitim ve sağlık imkanlarının ülke geneline dengeli biçimde dağıtılması gerekir.
Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.